Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğrencilerin eleştirel düşünmesini teşvik edecek ödev konuları konusunda ilk videoyu daha önce çekmiştik ve 4 tane eleştirel düşünme ödevi örneği konuşmuştuk. Bunları da ilköğretim ve lise için ne gibi ödevler verilebilir şeklinde somutlaştırmıştık. Şimdi bu eleştirel düşünme ödevlerine devam edelim. Konuşabildiğimiz kadar, örnek verebildiğimiz kadar bunları izah etmeye çalışalım. Şimdi 5. Eleştirel düşünme ödevi konumuz, yani konu olarak değil nasıl bir ödev vereceğimiz aslında burada mesele. Bir şeyi eleştirme ödevi. Burada eleştirmeyi olumsuz anlamda söylemiyorum. Eleştirel yaklaşım, onu analiz etme konusunda söylüyorum. Bir şeyi, bir konuyu, bir olayı, bir fikri eleştirmesi konusunda bir ödev verilebilir öğrenciye. Bunu da şöyle somutlaştıralım. Mesela 6. sınıf 3. ünitede zararlı alışkanlıklar ünitesi var. Bu ünitede zararlı alışkanlıklara başlamanın sebeplerini eleştirmesi istenebilir. Bununla ilgili bir analiz yapması istenebilir. Bunun yanında kaza ve kader inancı var 8. sınıf 1. ünitede. Burada da yanlış kader inançlarını eleştirmesi istenebilir. Bu eleştirme konusunu yazılı da yapabilir öğrenci. Sözlü bir şekilde bu konuda bir sunum yapması da istenebilir. Belki bunlar bir grup çalışmasıyla bir raporlaştırılması istenebilir. Yeter ki buna bir eleştirel yaklaşım yapmayı öğrenci öğrensin. Bunun yanında lisede mesela ne gibi bir konu olabilir? İslam ve Bilim Ünitesi var 12. sınıf 1. ünitede. Orada da İslam'ın aklı kullanmakla ilgili duruşunu yanlış anlayan görüşleri eleştirmesi istenebilir. Yani din bilime karşı mıdır? İslam gelişmeye, ilerlemeye mani midir? Gibi tartışmaların içerisinde İslam dogmatik bir anlayış mıdır? İslam aklı kullanmaya nasıl bakar? Aklı kullanmaya karşı mıdır? Gibi konulara eleştirel bir yaklaşımla yaklaşması istenebilir öğrencinin. Bu tür şeyleri savunanları eleştirmesi istenebilir. Bunun yanında 11. sınıfta 4. ünite var. İnançla ilgili meseleler konusu. Orada da yeni dini akımlar konusu var. Bu yeni dini akımları eleştiren bir yazılı veya sözlü ödev yapması istenebilir. Yani buradaki hatalar neler, açıklar neler, bunların eleştirilmeye layık olan, değer olan tarafları neler, belki tutarsızlıkları neler? Bu konuyla ilgili öğrencinin bir ödev yapması, bu konuları eleştirmesi istenebilir. Altıncı ödev konumuz bir şeyin önemini açıklaması istenebilir öğrenciden. Burada anlatılan şeylerin içerisinde neyin önemli olduğu, neyin önemsiz olduğu gibi bir ayrımı da fark etmesi, önemli olan konuların da niçin önemli olduğu konusunda bir açıklama yapması öğrenciden istenebilir. Bir şeyin önemini açıklama hangi konularda ödev olarak verilebilir? Onlara bakalım. 8. sınıfta Kur'an-ı Kerim ve özellikleri diye bir ünite var. Burada Kur'an-ı Kerim'in Müslümanlar için önemini açıklaması istenebilir. Şimdi bu şöyle bir başlangıç yapayım diğer ödevlere örnek vermeden. Kur'an-ı Kerim'in Müslümanlar için önemli olup olmadığı konusunda Müslüman olan herkes hemfikir. Yani Kur'an-ı Kerim Müslümanlar için önemli, tamam. Önemli mi değil mi diye sorduğunuz zaman cevaplar belli. Fakat niçin önemli olduğu konusunda bir açıklama yapması gerektiğinde öğrencinin orada bir farkındalık oluşacak. Önemini açıklamak için bazı argümanları derlemesi, toparlaması, zihninde şekillendirmesi, olgunlaştırması gerekecek. Bu anlamda öğrencinin kendini de fikren geliştirmesine imkan verecek bir ödev. Bir şeyin önemini açıkla tarzında ödevler. Mesela 7. sınıfta 2. ünite var. Hac ve kurban ünitesi. Burada da hac ve kurban ibadetinin fert ve toplum hayatı açısından önemini açıklaması istenebilir. Namaz ünitesi var 6. sınıfta. Namazı düzenli ve tadili erkana göre kılmanın önemini açıkla şeklinde bir ödev verilebilir. 11. sınıfta liseden bir örnek verelim. Kur'an'da bazı kavramlar konusunda da oradaki kavramların her biri için ben burada ihlası örnek vereyim. İhlas kavramının önemini açıkla tarzında yazılı, sözlü, grup çalışması, müzakere şeklinde ödev çeşitleriyle, belki imkanı varsa çember tekniğiyle ilgili, panelle ilgili tasarım yapabilir etkinliklerin içerisinde öğretmen ve bu bir şeyin önemini açıklama konusunda bir ödev verebilir. Yedinci ödev şeklimize gelelim hemen. Burada da sebep ve sonucu tanımla diye bir ödev verilebilir. Yani bir şeyin sebebiyle sonucunu fark etmesini, ikisi arasında ilişki kurmasını öğretmen öğrenciden isteyebilir. Hemen örneklerine geçelim. 6. sınıfta Hazreti Muhammed'in hayatı ünitesi var. Orada Mekke döneminde zorluklara karşı sabretmenin sebep ve sonuçlarını açıkla diye bir ödev verilebilir. Belki akıllara hemen hicretin sebep ve sonuçları geliyordur ama bu ünitenin içerisinde birçok böyle sebep sonuç ilişkisi kurabileceğimiz konu var. Burada da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ilk Müslümanların Mekke döneminde sabrettikleri, zorluklara karşı sabrettiklerini biliyoruz. Bunun sebebi neydi ve bunun daha sonraki dönemde sonuçları neler oldu gibi bir sebep sonuç ilişkisini bulma ve kurma şeklinde bir ödev verilebilir öğrenciye. 6. sınıfta zararlı alışkanlıklar ünitesi var mesela. Orada da zararlı alışkanlıklara kapılmanın sebep ve sonuçlarını tanımla şeklinde bir ödev verilebilir. 7. sınıfta ve lisede iki konuda farklı inançlarla ilgili üniteler var. Orada da farklı inanışlara ve kanaatlere sahip olmanın sebep ve sonuçlarını tanımla, açıkla şeklinde bir ödev verilebilir.